Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüntüsü biraz ayçiçeğini andırdığı için tek iki rengi kullanacağım modelin görüntüsü arkadaşlar. Instagram üzeri gelen bir modelimiz var. Şimdi modeli gösterelim. Telefonumdan hemen bulmak istiyorum. Ben sizlerden gelen modellere yer veriyorum genellikle ve çoğunlukla arkadaşlar. Bazen inanan olmuyor işte kafana göre çekiyorsun diye. O yüzden ara ara böyle mesajları, şimdi ismi gözükmesin arkadaşımızın. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir model var. Aslında bir tane modeli daha vardı. Onu da daha ilerleyen günlerde yapacağım. Şimdi bunu yapacağız. Modeli çıkardım. Ben görüntüsünü ayçiçeğine benzettiğim için sarı ve yeşil kullanarak yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde modelini çıkardım. Modelini. Şimdi vereceğim arayı göstererek başlayacağım işime. Burada en küçük serum halkanın bir boy büyüğünü kullandım. En küçüğün bir boy büyüğü bu arkadaşlar. Bu yeterli geldi. Şimdi vereceğimiz ara nasıl onu göstererek işimize başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Tığ bat diye girdim. 2 çektim. 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir bu aradan girip kapattım. Bu şekilde arasını vereceksiniz. Şimdi araya bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. Bu noktada bir zincir çekip şöyle örümcek çekiyorum. Şimdi burada serum halkamı alıyorum. Serum halkamı aldım. Örümcek çektik. Başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. 2, 2 çektim. 3 tane bir sık iğne yaptık. Başına bir alıp ikişer ikişer çekerek. Şimdi bundan sonra Araya bir zincir, başına bir al, serum halkaya gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al, serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al, serum halka içerisine girelim. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, serum halkasına gir, başına alıp 2, 2 çekelim. 13 tane yuva yapacağız böyle arkadaşlar. Şöyle gösterelim yakından hemen bir. Bakın 3 tane sık iğne trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane oldu yuvamız. Şöyle göstereyim. Bu 13 tane olana kadar yapacağız. Yani araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çek. Araya bir zincir, başına bir al. Serum halka içerisine gir. 2, 2 çekelim. Ben bu arada saymayı bıraktım. Hemen bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olmuş. Toplamda bu aradaki bir zincirli yuvalarımız 13 tane olacak. Kaç dedim ben şimdi, onu da unuttum. Bakın saydım, unuttum kaç olduğunu. İnsan bazen kafası dolu olunca arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Son yuvamı yapıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp girdim. 2 çektim ve 2 çektim. 13 tane oldu. Şimdi toplamda 3 tane trabzan yapıyorum. 2, başına bir al gir. 2, 2 çekelim. 3 tane de trabzanımızı yaptık arkadaşlar, boş trabzanımızı. Şimdi bu noktada bir zincir çekiyorum. Örümcek çekiyorum. Çıkarken çektiğim boyutta olmasına dikkat ederek bakın. Başına bir alıyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıya girip 2, 2 çekiyorum. Bu şekilde altını oluşturduk. Şimdi vereceğimiz arayı yapıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 4 zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapattım. Bu arada kameramızı biraz uzaklaştıralım. Ben şurayı anlatabilmek için biraz yakınlaştırdım. Ben şunun Örümceklerini daha kısa tutmuşum arkada. Hapşurdum birden, o yüzden hemen kesmek zorunda kaldım videoyu. Bunun örümceklerini biraz daha kısa tutmuşum. Bunu biraz uzun yapmışım. Şöyle üst üste bindi de o yüzden biraz uzattım buradaki örümcek boyutunu arkadaşlar. O size kalmış. Bakın biraz daha kısa buradaki örümcek boyutu. Şimdi vereceğim arayı verip devam edip gidiyorum. Araya bir zincir, başına bir al. Yandaki tığ battıya girelim. 2 çektim, 2 çektim. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Yani şu arasına kaç tane yapmışsanız onu yaptıktan sonra yine bu işlemi yaparak devam edip gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi üst kısmını gösterelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden tutalım arkadaşlar. İlk 3 trabzan sonrası yaptığımız ilk yuvaya girip ipimizi sabitleyelim bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Başına bir aldım. Şöyle 1, 2, 3. zincire batıyorum. İlk sık iğnesini böyle yapıyoruz. Başına bir aldım. 3. zincire battım. İpin ucunu alıp hepsini birden kapattım. Şimdi bu zincirin üzerine 7 tane yapacağız. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 1. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 2. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 3. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 4. 5. 6 ve 7. Hemen yandaki yuvaya giriyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu birinci dalımız. 10 adet zincir çekiyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başına bir alıyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum arkadaşlar. İpin ucunu alıp hepsini birden çekiyorum. İlk batmayı böyle yapıyoruz. Sonra başına bir alıp altından girdim, aldım. Hepsini kapattım. 1. Başına bir alıp zincire girdim. İpin ucunu aldım. Hepsini birden çektim. 2. Başına bir alıp zincirin altından girdim. Hepsini birden çektim. 3.
4, başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 5, 6, başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 7. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. İpimi sabitliyorum. Bakın iki tanesini yaptık yaprağın. Bir tane daha gösterip kalanını kamera arkası yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'i hemen söktüm. 10 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. 3. zincire batıyorum. İpin ucunu alıp hepsini birden kapatıyorum. Başına bir alıp zincirin altından giriyorum. Hepsini birden çektim. 1. Başına bir aldım, girdim. Hepsini birden çektim. 2. Başına al, gir, ilmek al. Hepsini birden çek. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptık. Yandaki yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Başına bir aldım. Şöyle 3. zincire batıyorum. Kapattım. Başına bir aldım. Altından girdim. Hepsini birden çektim. 1, 2, 3. Başına bir al, gir. Hepsini birden çek. 4, 5, 6, başına bir al. Hepsini birden çek. 7. Hemen yandaki yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitleyip 10 zincir çekerek devam ediyorum. Bütün yuvalar bitene kadar aynı işlemi yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, son çubuğumu da yaptım. Bakın son yuvama girip sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kırdım. Şundan toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane dalımız oluyor arkadaşlar üzerinde. Şu ipleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şunun örümceklerini ben biraz uzun tuttum bu sefer. Şurada biraz kısa tutmuşum. Örümcek boyutu size kalmış arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.